Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Börek yaptım, fırına attım. Yaparken unuttum çekmeyi. Böreğimiz çok güzel şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi ve kabardı. Hazır yufkadan ama ben bunun sosuna 2 kaşık un ilave ettim. Çok az kabartma tozu attım kabarsın pişerken diye. Soda döktüm. Yumurtanın sarısını üstüne, akını içine koydum. Çok yumurta koymadım. Tepsiye serdikçe üzerine sos ilave ettim. Orta kısmına normal beyaz peynir ve 2 tane patates rendeledim. Patatesin suyunu bir miktar sıktım. Yağ ilave ettim içine. Biraz karabiber, biraz pul biber ortasına serpiştirdim komple. Üzerindeki yufkalarını ilave ettim. En son üstüne kalan sosla birlikte yumurtasını karıştırdım, döktüm ve fırına sürdüm. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı ve pişiyor. Kanalıma abone olur musunuz? Teşekkür ederim. İyi günler.